Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Sabah kalktık, camiye gittik geldik çocuklarla. Şimdi de eve geldik arkadaşlar. Eşimi alacağız. Daha sonra biraz işlerimiz var. Çarşıya gideceğiz onunla beraber. Çocukların ihtiyaçları gerçekten hiç bitmiyor. Dedik onlara biraz alışveriş yapalım. Birazdan oraya gideceğiz arkadaşlar. Normalde alışverişi çok seven ben bile gerçekten oruç ağızlı hiç ona şeyimiz kalmadı. Mukabele okuyoruz arkadaşlar. Çocuklar ders yaparken bizler de mukabeleye, yani ben mukabeleye katılıyorum. Eve gelmem şeyi olmuyor. Yusuf Selim arkada uyudu maalesef. İnşallah biraz sonra bebek arabasına oturturken uyanmaz. Eşim de geldi. Biz şimdi çarşıya gidiyoruz. Akşam da amcamlara iftara davetliyiz. İnşallah oraya da bugün gitmeyi düşünüyoruz. Birazdan alışveriş. Şu gömleklere bayıldım. Buranın ayakkabıları çok güzel oluyor. Rahatlığı tartışılır ama gerçekten çok güzel oluyorlar. Ah, Yusuf Selim'e ceket. Bu olabilir. Havalar bayağı soğuk bugün burada arkadaşlar ama hiç body yok. Uzun kollu hiç body yok. Hep tişört getirmişler. Çocuklar iki gün sonra okula başlayacaklar. Hifaya hiç bulamadık yani. Yusuf Selim'e de çok bulabildiğimiz söylenemez. Hepsi kısa kollu ya. Hep uzun kollular da çok kalın. Yani şimdi şurada birkaç hafta içinde öyle çok bir alışveriş yapmaya değer mi bilemedim. Mehmet Ali baksana bir. Gelin. Beni mi arıyorsun kızım? Gel. Efendim.
Wie viele Klamotten brauche ich noch? hundert oder was? Oder die ganze Tasche?
Bilmem, bakalım. Belki bütün çarşıyı da götürebiliriz sana.
Anne.
Efendim.
Bu kadar dolabıma sığmaz ki. Öbür eşyaları zor sığdırıyorum.
İyi.
O ceket Yusuf Selim'e güzel değil mi?
In grün.
Ya.
Ja, passt.
Bence çok güzel. Yani bu mevsim için aslında iyi.
Yani buradan sonra bubble tea içebilir miyim?
Bir dakika anneciğim. İfacığım oruç tutuyoruz yani.
Ama sen demiştin belki.
Arkadaşlar çarşıdan çıktık. Şimdi eşim arabamızın tekerlerinin havası biraz inmiş. Onu onu yapıyor. Biz de çocuklarla arabadayız. İnanılmaz doluydu çarşının içi arkadaşlar. Yani böyle yan yana iki kişi yürüyemeyecek derecedeydi. Hem tatili hem burada bugün hava biraz bozuk, yağmurlu falan derken herkes çarşıya akın etmiş. Öyle olunca bayağı çocuklara alışveriş yaptık. Tabii çocuklara alışveriş yaparken kendimi unutmadım. <laughs> Sağ olsun eşim bugün hepimizi sevindirdi. Biraz bir ön bayram sevinci oldu hepimize. Çocuklara işte biraz kıyafet ihtiyaçları vardı. Hava belli olmuyor arkadaşlar. Bir gün oluyor yirmi bir yirmi iki derece, bir gün oluyor. Bugün mesela şu anda kaç derece bilmiyorum ama sabah biz giderken sekiz buçuk dereceydi. Bayağı soğuktu, üşüdük hatta. Yani çocukların kalın ceketlerini falan giydirdik. Yusuf Selim arabada giderken uyumuştu. O orada tamamını uyudu arabada. Allah'tan onun öğlen uykusu şeye gitti, problemi gitti. Şimdi eve gidince bir de onu öğlen uykusuna yatırmak zorunda kalacaktık. Allah'tan o da uykusunu aldı. Şimdi eve gider gitmez de onları doyururum. Ondan sonra da zaten yavaş yavaş akşam için hazırlanmaya başlamamız lazım. Akşam amcamlara davetliyiz demiştim deminden de. Akşama oraya gideceğiz inşallah. Yani bakalım artık daha ne yapabiliriz. Zaman su gibi akıp geçiyor. Hele bu sene Ramazan'da gerçekten hiç zamanın bir bereketi yok gibi sanki. Şimdi bir eve varalım. Yavaş yavaş bir baş ağrısı gelmeye başladı. <laughs> Belki eğer çocuklardan fırsat bulabilirsem belki biraz dinlenebilirim. Yani bakalım. Zaten daha dünden yorgunuz. Dün misafirimiz vardı arkadaşlar. Görümcemler geldiler dün. Büyük görümcem. İki tane görümcem var. Eşimler üç kardeşler. İki görümcem var. Bir eşim işte üçü. Görümcemin bir tanesi Berlin'de yaşıyor. Birisi de bizimle burada Münih'te ama Münih'in bir köşesinde biz, bir köşesinde görümcemler. Sağ olsunlar, dün iftara onlar vardı bizde. Çocuklar çok güzel vakit geçirdiler, oynadılar. Halaları çocuklara bir sürü oyuncak getirmiş. Onlar derken zaman güzel geçti yani.
Tabii ama misafir gelince insan ister istemez yoruluyor ama güzel yorgunluklar bunlar. Artık biraz da evde işlerim var. Onları da halledeyim. Ondan sonra da iftara gideriz.
Ben hallettim.
Nereye? Sen hallettin mi?
Hı.
Gerçek sen mi yaptın bugün?
Evet.
<laughs> Sabah biz camiye giderken bulaşık makinesi boşaltıyordun en son. Teşekkür ederim. Çamaşır da serdin.
Serdim.
Vay.
Bulaşığı çıkarttım, yenisini koydum, çalıştırdım.
<laughs>
Evi süpürdüm.
Yok artık. <laughs> Evi süpürmene asla inanmam. Ona inanmam.
Git bak.
Teşekkür ederim. Eline sağlık. Allah razı olsun. <laughs> Şu an çok mutlu oldum. Aldığım kıyafetlerden daha çok şu an bu işleri görmene daha çok sevindim. Tamam, belki eve gidince ben de size aldığım alışverişleri gösteririm çocuklar için.
Yani.
Yani onu da bu vloguma eklerim. Bayağı güzel şeyler denk geldi. Yani indirim falan zaten şu an hiç yok da çocukların ceket falan lazımdı. Mevsimlik ceketleri, onları aldık. Şu an mesela sabah sekiz buçuk dereceydi. Şu an kaç derece? on derece ama güneş çıktı. Yani terlemeye çok müsait bir hava. Tam hasta olmalık bir hava. Yani İnsan ne zaman ne giyineceğini hiç kestiremiyor yani. Bakalım gidelim eve, alışverişlerimizi de göstereyim. Ondan sonra da zaten dediğim gibi akşam için hazırlığa başlayacağız. Hazırlanalım. İnşallah iftarda görüşürüz.
Oh, Mickey Mouse.
Evet arkadaşlar, biz geldik amcamlara şimdi. Herkes içeride, bütün aile bir araya toplandık. Sadece birkaç eksiğimiz var. İnşallah birazdan iftar edeceğiz. İftara bir iki dakika kaldı diye düşünüyorum. Aslında sizlere yoldan da çekim yapacaktım ama gerçekten iftara sağ, iftara dakikalar kala eşimle hiç araba sürülmüyor. Allah'ım, adamın içinden bir canavar çıkıyor. En sakin insan bile herhalde trafikte ya içinden bir başka insan çıkıyor diye düşünüyorum. Gerçekten hiç, yani bir de ben çok kendim de araba kullandığım için biraz böyle panik oluyorum. <laughs> Onun için hiç kamerayla falan uğraşmadım. Şimdi bakalım, geldik buraya. Arkadaşlar eve geldik. Saat bir. Amcamlardaydık bugün iftarda. Tabii so- sohbet, muhabbet çok güzel geçiyor. Öyle de olunca saati bir ettik. Hemen geldik. Yusuf Selim uyumadı. Geldik. Onun altını aldım, üzerini değiştirdim, onu yatırdım. Şimdi de sizlere bugünkü aldıklarımı göstermek için kameranın başına geçtim arkadaşlar. Eşim yarın uzun yola gidecek. O bir arkadaşıyla beraber Frankfurt'a gidiyor. Onun için o erken, yani çok da erken değil ama o yatmam lazım dedi. O gitti yattı oğlumla beraber. Şimdi ben de oturdum. Sizlere bugün aldıklarımı göstereceğim. Nereleri gezdik bugün? Yani tabii oruç ağızla gerçekten hele de böyle Cumartesi zaten çarşıya gitmek bir ölüm. Yani eğer aklınız varsa, bir şeye ihtiyacınız varsa sakın cumartesi günü çarşıya gitmeyin arkadaşlar. İnanılmaz kalabalık oluyor. Hele bir de şimdi oruç ağızla hiç çok çekilmezdi yani o sıraları beklemek o kadar ölümdü. H and M'e gittik, Zara'ya gittik, C und A, bir de Ernsting Family. Ernstings Family hakkında da şunu söyleyebilirim. Onun için Ernstings Family'nin kıyafetlerine gerçekten çok memnunuz. Yıkıyorsun, şey yapıyorsun, hiçbir şey olmuyor. Lekeleri çıkıveriyor hemen. Yani oradan bir tık daha memnunum. H and M veya Zara'dan alışveriş yapıyorum. Yani ben kendi adıma söyleyeyim. Ben tam bir Zara aşığıyım. Yani gittim miydi çarşıya illaki uğrayacağım. Ve asla da hani hiçbir şey bulamadım dediğim bir gün asla olmamıştır herhalde. İlla bir şey bulabiliyorum orada. Sizlere bugün orada ne aldığımızı ve <laughs> ne kadar ödediğimizi göstermek istiyorum arkadaşlar. Toplamda dediğim gibi Zara, C und A ve Ernstings Family'ye girdik. Ve üç yüz otuz üç yüz elli euro arası bir para ödedik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Benim kızım var yedi yaşında, bir de oğlum var on yedi aylık. Şimdi normalde birinci çocuğun giydiklerini ikinci çocuğa giydirilebiliyor. Eğer cinsiyetleri aynıysa, benimkilerin ayrı olduğu için Hifa'dan küçülenleri dağıttım hep. Yusuf Selim'e tekrar yeni almak zorundayım. Çünkü Hifa'ya alınan her şey zaten hep pembeydi. Onun için Yusuf Selim'e giydiremedik onun çoğu şeylerini. O yüzden de her mevsim geçtiğinde çocuklar bir de büyüyorlar arkadaşlar. Bu nasıl bir büyüme ben anlamadım. Her mevsim geçişinde benim tekrar gidip çocuklara gardırop düzmem gerekiyor. Alışverişi seven ben. Artık yani gerçekten her mevsim geçişinde Allah'ım gene mi alışverişe gitmem lazım diye böyle artık şey olmaya başladım. Çünkü artık kızım her getirdiğimiz beğenmiyor <laughs> maalesef. Artık onun kendi bir hayal dünyası var. Kendi istediklerini istiyor. Bugün ben kendim bir şeylere bakarken gitmişler babasıyla kendileri seçmişler birkaç bir şey. Yani olmasa da olurdu ama gene de kendi beğendiği için ben mesela ikna etmeye çok şey müsaitim. İkna ederim. Kendim bir şey beğendiysem onu Hifa'ya güzel göstermek için onu ikna ederim. Ama bazen gerçekten ikna da olmuyor diyorum ve onun istediğini alıyoruz. Bugün de gene aynı öyle oldu. Şimdi sizlere lafı daha fazla uzatmadan onları göstermek istiyorum arkadaşlar. Önce Hifa'ya Zara'dan aldıklarımızı göstereyim size. Şöyle bir tulum arkadaşlar. Kot, ince bir kot. Çok da böyle yumuşak bir kot arkadaşlar. Böyle rahatsız etmeyecek, yazın rahatlıkla kullanabileceği bir şey. Yani tulumlarda benim rahatsız eden em, Yani tuvalete çıkarken o bir sıkıntı yani bunu çıkartması. Ama Hifa artık büyüdü ve kendi kendine dikkat edebiliyor onun için. Küçük çocuklarda hiç tasvip etmiyorum. Hifa'nın öyle çok tulum aldığım oldu ama küçük çocuklarda gerçekten pek tavsiye etmem. Eğer küçük çocuğunuz varsa tulum almayın arkadaşlar. Alt üst takım alın ama tulum almayın. Ama büyük çocuklarda bence olabilir. Hatta bu kıyafetini Hifa'nın bayram için bile düşünebilirim. Yani bir tane bunu aldık arkadaşlar. Bunun fiyatı yirmi dokuz doksan beş. otuz euro arkadaşlar bu. Daha sonra bunu Hifa seçmiş kendisi. Bir de bunu seçmiş. Şöyle beyaz bir elbise. Altı dantelli arkadaş. Denedi, çok güzel oldu üzerine. Öyle olunca da tabii ki kaldı bu da bizimle. on yedi doksan beşte bu elbiseyi ödemişiz. Daha sonra Hifa'ya kot pantolon. Ben her zaman için çocuklarımın rahat hareket edebilmesinden yanayım arkadaşlar. Hifa mesela kreşe gitti. Ben hiç Hifa'ya kreşe gittiği müddetçe o üç sene içerisinde hiç kot giydirmedim. O çocuk orada rahat oynasın, rahat etsin. Kot insanı ne kadar da olsa kısıtlıyor. Onun için hiç istememiş. Kendisi böyle şeylere istemeye başladı. Böyle iki tane kot aldık arkadaşlar. Açık bir böyle mavi aldık. Bir tane de bayağı açık buz mavisi vardı. Onu aldık. O buz mavisini bugün giydi. Onun için onu gösteremeyeceğim. Bir tane de tişört aldık. O da böyle kavun rengi. Kavun içi rengi. Yavru ağzı herhalde deniyor ona. Bayağı güzel bir rengi var. Şu üzerlerinde böyle fırfır detaylı omuzlarında. Çok güzel böyle bir tişört almıştık. Onların ikisini bugün giydi Hifa. Daha sonra Yusuf Selim'e böyle bir tane kot aldık. Bu renkte bir kotumuz yoktu Yusuf Selim'e. Lacivert falan var ama böyle bir kot olsun istedim. Bir tane de böyle kot aldık. Bu kot, bir dakika. Zara'dan Hifa'nın kotunun fiyatı yirmi iki doksan beş. İkisinin de fiyatı aynıydı. yirmi iki doksan beş. Yusuf Selim'in kotu da on iki doksan beş. Aynen şöyle bir rengi var. Sonra çocukların eşyalarını devam etmeden kendim aldıklarımı <laughs> göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani gerçekten bayıldım. Bayıldım yani. Ben öyle her şeyi çok beğenmem arkadaşlar. Böyle bayağı hani değişik olsun, güzel olsun severim. Şöyle bir üst aldım. Tabii bunu şimdi açık bayanlar çok farklı kombinliyorlar. Ama ben böyle gömlek üzeri kombinlemeyi seviyorum. Bir tane bunu aldım.
İkisinin de fiyatı aynıydı. İki tane aldım böyle. yirmi dokuz doksan beş arkadaşlar bunun fiyatı. Bir tane bu böyle. Bir tane de şu üzerimdeki. Ya cidden bayıldım. Zaten ilk gördüğümde direkt bunu almak istedim. Arkasında da bu asılıymış. İkisini de gerçekten çok sevdim. Şöyle biraz kalkayım. Gömlekle kombinledim arkadaşlar ben. Seviyorum böyle şeyleri. Hele böyle detayları olsun. Yani bayılıyorum gerçekten. İki tane böyle bunlardan aldım. Bir tane de böyle yeşil hastalığına tutuldum. Nerede bir yeşil görsem veya turuncu. Böyle cırtlak renklere bayılıyorum arkadaşlar. Şöyle de bir gömlek aldım. Ama bu gömleğin üzerimde duruşunu pek beğenmedim. Eve gelince denedim. Böyle keten bir gömlek. Çok kırışır herhalde diye düşünüyorum. Bunu herhalde değiştiririm büyük bir ihtimal bu gömleği. Ama yeşili çok güzel. Kameradan bile bu kadar güzel durmuyor arkadaşlar. Bunun yeşili çok güzel. Bu gömlek de yirmi beş doksan beşmiş. Aynen, kendime de bu üç parçayı aldım. Hemen bugün kombinlemek <laughs> istedim. Hemen bugün giydim arkadaşlar. Toplamda Zara'ya yüz doksan beş, yüz doksan dokuz elli beş ödemişiz Zara'da bugün. Sonra C and A'dan aldıklarımıza gelelim. C and A'dan Yusuf Selim'e aldık. Hifa'ya oradan hiçbir şey dediğim gibi bulamadım. Hep Yusuf Selim. Ha, yalan söylemeyeyim arkadaşlar. Yalan olmasın. Hifa böyle bir tişört. Bu muhtemelen oğlan tişörtüydü ama Hifa'nın hoşuna gitti, istedi. Öylelik sıra aldık C and A'dan bunu. Daha sonra Yusuf Selim'e şöyle body'ler aldık ve tanesi üç doksan dokuzdu. Öyle sonra Yusuf Selim'e böyle çorap aldık. İçinde dört tane var. Winnie Pooh'un, Disney'in her şeyinin bende kredisi sonsuz. Disney olduğu müddetçe. Hele bu Winnie Pooh'ya bayılıyorum. Onun için bu çorapları da aldık. Yaz geliyor diye çorapların çoğunu değiştirdim çocuğumun. Hep kısa çorap aldım. Bu sefer de havalar soğudu. Öyle olunca bedenine uygun artık mecbur bunları da almak zorunda kaldık. Daha sonra böyle bu üstü, bu da altının pantolonu. Daha güzelleri vardı ama eşimle kızım tutturdular bu olsun, bu çok güzel diye. Artık kırmak istemedim onları. Bunu aldık bir tane de Yusuf Selim'e. Daha sonra Yusuf Selim'e bir tane de böyle üçlü takım aldık. Böyle pantolonu var arkadaşlar. Üstünün body'si var. Bir tane de böyle yeleği var. Yeleği çok pompon. İnanılmaz yumuşak bir yeleği var. Yeleğini sevdim zaten. Yeleği için alındı bunlar. Şu takımın fiyatı da unutmadan onu da söyleyeyim, on iki doksan dokuz. Bu mavi takımın fiyatı on iki doksan dokuz. Yani bence ikili bir takım için çok uygun bir fiyat. Daha sonra bu üçlünün fiyatı Üçlü takımın fiyatı da yirmi beş doksan dokuzmuş. Aynen. Şu yelekli kombinin fiyatı da yirmi beş doksan dokuz. Evet, C und A'dan aldıklarımız bu kadar. Başka bir şey yok. Aynen, başka bir şeyimiz yok. Oraya da yetmiş iki doksan iki ödemişiz. Sonra çocukların bu havalara uygun kıyafetleri, ceketleri yoktu arkadaşlar. Yağmurlu havalar. Şimdi iki gün sonra okul başlayacak gene. Sabahları soğuk oluyor. Öğleden sonra sıcak. Çocukların ceketlerini yeniledim arkadaşlar. İnce ceket aldım. Ya bu sarı şekeri Yusuf Selim'e aldım. O kadar <laughs> güzel oldu ki. Şöyle yandan fermuarlı böyle bir sarı ceket aldım. Çok kalın değil arkadaşlar. Biraz ince bir ceket. Ama zaten sabahları falan giderken altına yani illa yeleği falan oluyor. Onun üzerine tam olur diye düşünüyorum. Bu ceketin fiyatına bakayım birazdan. Hifa'ya da böyle lacivert bir ceket aldım arkadaşlar. Hifa'nın ceketini çok sevdim. İçi naylon ama işte tam Hifa'ya göre bir şey. Çocuklar koşturuyorlar, ediyorlar, terliyorlar. Kalın ceketle durmuyorlar. Onun için şöyle bir de Hifa'ya mavi lacivert bir ceket aldım. Hifa'nın ceketi yirmi dokuz doksan dokuz, Yusuf Selim'inki de yirmi beş doksan dokuz arkadaşlar. Öylelik sıra Ernstings Family'ye de bir dakika, Ernstings Family'ye de elli beş euro ödemiş oldum arkadaşlar. elli beş doksan sekiz ödemiş oldum. Yani alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Ramazan Şerif'in on beşinci gününü de devirdik arkadaşlar. Ramazan Şerif'in yarısına geldik. Çok şükür Rabbim bugünleri de gösterdi. İnşallah devamını da sabırlı bir şekilde tutabiliriz orucumuzun. Evet arkadaşlar, gece geç oldu. Şimdi artık ben de yavaş yavaş yatağa hazırlık yapacağım. İnşallah saat bir buçuk oldu arkadaşlar. Sizlere şimdiden hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hayırlı sahurlar diliyorum. İnşallah bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum.